Togg Aralık iki bin yirmi üçten bu yana sabit tuttuğu fiyatlarına zam yaptı. Yeni Ö T V düzenlemesinin ardından gelen bu zam sadece vergi artışından ibaret değil. Togg hem Ö T V artışını hem de ilave bir zam uygulayarak fiyatlarını ciddi bir şekilde yukarı çekti. Ö T V oranının yüzde ondan yüzde yirmi beşe çıkmasıyla en çok satan model olan T on X V bir standart menzil versiyonunun bir milyon dört yüz kırk bin T L olan fiyatının yalnızca vergiyle birlikte bir milyon altı yüz otuz altı bin T L'ye yükselmesi bekleniyordu. Ancak bu versiyonun yeni fiyatı bir milyon sekiz yüz altmış iki bin T L olarak açıklandı. Böylece toplamda yüzde yirmi dokuz virgül üç oranında bir zam yapılmış oldu. Aynı durum uzun menzil versiyonlarında da geçerli. V bir uzun menzil modelinin bir milyon altı yüz seksen bin T L olan fiyatı sadece Ö T V ile birlikte bir milyon dokuz yüz dokuz T L olması gerekirken doğrudan iki milyon yüz yetmiş iki bin T L'ye çıktı. V iki uzun menzil versiyonunun fiyatı ise bir milyon sekiz yüz otuz bin T L'den tahmini iki milyon yetmiş dokuz bin T L seviyesine değil iki milyon üç yüz altmış üç bin T L'ye yükseldi. Sonuç olarak bu zam dalgası sadece vergi kaynaklı değil, Togg'un Aralık iki bin yirmi üçten bu yana yapmadığı fiyat güncellemesini Ö T V zammıyla birleştirerek araçlarına yüzde yirmi dokuzun üzerinde artış yaptığı görülüyor. Bu gelişme elektrikli araç almak isteyenler için önemli bir, e, maliyet artışı anlamına geliyor. yirmi aydır fiyatlarını sabit tutan Togg artık yüzde yirmi beşlik Ö T V diliminde yer alıyor. Bu değişiklikle birlikte T on X V bir standart menzil modeli bir milyon sekiz yüz altmış iki bin T L, V bir uzun menzil modeli iki milyon yüz yetmiş iki bin T L, T on X V iki modeli ise iki milyon üç yüz altmış üç bin T L'ye yükseldi. Artış önceki fiyatlara göre dört yüz bin T L'yi aşıyor. Ön siparişlerde talep edilen tutar da yüz bin T L'ye çıkarıldı. Orada da bir yükseliş var. Bu gelişme tabii ki yerli otomobil hayali kuran, e, birçok kullanıcıyı da hayal kırıklığına uğratmış oldu diyebiliriz. Ancak tüm bu fiyat güncellemelerinin gölgesinde daha sessiz bir gelişme de yaşanıyor. Hatta birkaç basın organında da yer aldı bu haber. Fabrikada çalışan yaklaşık üç yüz kişinin ekonomik daralma ve maliyet kısıntıları gerekçesiyle işten çıkarıldığı iddia ediliyor. Hatta bununla ilgili bir takipçimiz de bize bir mesaj gönderdi. Ekranda da görüyorsunuz. Üstelik bazıları yıllık izin dönemindeyken bu kararla karşılaşmış. Togg'da neler oluyor? Önümüzdeki dönemde hep birlikte bekleyip göreceğiz. Elektrikli araç dünyasından gelişmeler için kanalımıza abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın.